Merhaba. iki Ağustos iki bin yirmi dört Cuma Bursa'dayız. Ee, Bursa yayınımız açık yayın bugün. Genelde biliyorsunuz Bursa yayınlarına e, Doğu vilayetlerindeki yarışlarla aynı gün olduğu için Premium Star üyelere ait yapıyoruz. Bugün İstanbul'a denk geldiği için tabii otomatikman Bursa on koşulu program. Gerçekten çok cazip bir program var. Ee, çıktı. Burada açığa, yani açık yayınımız oldu. Birinci koşu on üç otuzda handikap on beş, üç yukarı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Anzaklı İbrahim Sefa Söğüt'le, üç numaralı Umurlu Bey, Umurlu Beyli Apo, Umur Beyli Apo, Yunus Emre Yüksel, altı numaralı Hipnogaya Muhammed Milgin, dört numaralı Çikok Hasan Bey Tolga Yıldız ve iki numaralı Kinesis Cemal Pasu. bir üç altı dört iki diyoruz bu ilk ayağa. İkinci koşu on dörtte Maiden dişilere ait üç yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Hepsi üç yaşında dişi safkan. Zor bir koşu gerçekten. Ee, burada dört numaralı Kaputaş İbrahim Sefa Söğüt Ekürler'den on iki numaralı Zor Kız beraber. İlk atımız sekiz numaralı Pisik Mahmut Bağ, iki numaralı Bir Sensin Sultan Görkem Özçelik, altı numaralı Lady Shermin Okan Gökçe ve dokuz numaralı Poznan Baba Mevlüt yavrusu Nurettin Şen'le ilk kez bir sentetik koştu. Ee, burada iyi bir performans bekliyoruz ondan, bu dokuz numaralı Poznan'la. Evet, dört ve on iki ön planda olmak üzere sekiz, iki, altı ve dokuz diyoruz. Üçüncü koşu on dört otuzda handikap on altı, üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Çim pistteyiz bu sefer. Burada dört numaralı Rising Boy Onur Yıldız'la Banko. Evet, Rising Boy'dan iyi bir koşu bekliyoruz. iki bin metre güzel de bisiklet yakalamış Onur Yıldız burada bu safkanla ilgili. Evet, e, kazanma ihtimali yüksek. Bizim bankomuz. Dördüncü koşu on beşte Yedili Plase'nin ilk ayağı. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre ve kum piste çıkacaklar. Şimdi normal şartlar altında burada e, birçok at yarışa gitmek isteyecektir belki ama biz dört numaralı Latifa'yı bir tık önde görüyoruz. E, hem de kumlu da iyi. E, burada baktığımız zaman İzmir, Bursa, Bursa, İzmir. Yani güzel işleri var. Hemen hemen tüm koşularda sahibine para da getirmiş. Latifa burada ilk atımız üç numaralı Kınalı Girl Muhammed Melih Bilgin ve yedi numaralı Wartime Hero Tugay Alıcı.
İyi yapmış.
Burada. Leylo Şanım'ı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Eren Kadirler'le geniş kuponlarda
Ben sana
Leyloş Hanım'ın da geliri var. Beşinci koşu Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. İkinci altılı ganyan tabii bir tık daha cazip konumda. Ama e, maalesef ilk altılı bir tane direkt bankomuz var.
Şöyle yapacaksın, doğru vereceksin.
E, o da üçüncü koşuda dört numaraydı. Beşinci koşu ise ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı.
Bakabilir miyim? İzin var mı? Parçalara devam edecek.
E, burada Maiden koşuda böyle bin üç yüz metrede hızlı bir e, koşu izleyeceğiz. üç yaşlı Arapların. sekiz numaralı Küçük Eda'dan başlayalım Muhammed Mir Bilgin'le. Gerçekten çok şanslı. Şansı var bu safkanın. Küçük Eda'nın. E, ismi de gayet güzel. E, fakat ilk kez Bursa pistinde koşacak. Dediğim gibi Muhammed Mir Bilgin üzerinde. beş numaralı İnciyim Sadık Altay. dört numaralı Gelin Tülü Mehmet Akyavuz. dokuz numaralı Matmazel Onur Yıldız ve on dört numaralı Zöhre Hanım Çetin Ok. Evet, sekiz, beş, dört, dokuz ve on dört numaralı safkanlar evet arkadaşlar. Ya bakacağız başka burada A G F oranlarını görmek gerekecek tabii ki. Ne, ne çıkacak? Altıncı koşu handikap on dört dişi dört yukarı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da beş numaralı Sedan Kız'dan yine Nevzat Avcı biniyor bu safkana da. Güzel bir koşu bekliyoruz. O da Bursa'da ilk kez koşacak. Bakıyorum daha evvelden bir herhangi bir Bursa'sı yok. E, ama e, demek ki getirmişler. Sedan Kız ilk atımız yedi numara Kadife Kale Onur Yıldız. altı numara Çiçek Hanım Mehmet Sait Çelik ve on üç numara Kıraçköylü Sadık Altay. Evet. Şurada bir tane at var. Orçun'un kızı var arkadaşlar. Epeydir e, o koşu ya, kumda da kazandı geçenlerde Bursa'da. Çim performansında da kendini gösterdi handikap on dörtte. Yani bilmiyorum, eğer e, geniş düşünen arkadaşlar için burada e, bir şekilde dokuz numarayı da ilave ederseniz iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. beş, yedi, altı, on üç ve dokuz. yedinci koşu Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi koşusu. Kısa vade yedi dört yaşlı Araplar iki bin metre ve çim pistteyiz. yedinci koşuda ikinci altılı ganyanın ilk bankosu geliyor. dört numaralı Girdabınoğlu Mehmet Saçek'le banko. Evet. Bu da bu safkan da eski Bursa'da bir gör-, görüntüsü var. Daha sonra Doğu vilayetleri ve İstanbul yapıldı. Yalnız so-, son koşusundaki e, şundan eminiz. Ahmet Çelik bindi bu ata İstanbul'da. O kadar formda ki e, burada e, İstanbul'u bırakıp Bursa'ya gelmesi çok dikkat çekici. Yani bu atın. Burada e, Avcı Tokaç'ın da var yukarıda. Ama biz e, bu safkanı Girdabınoğlu'nu bank olarak görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hani İstanbul'da da bugün vardı. İstanbul'da kalabilirdi fakat Buraya getirdiler. dört numara banko. sekizinci koşu kısa vadeli üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Burada da iki numaralı Zorro Muhammed Mir Bilgin ve beş numaralı King Bor arasındaki mücadele birinciyi tayin edecek diye düşünüyoruz. Burada iki ve beş numaralı safkanlar diyoruz. Buradaki e, golü de üç numaralı Food Royant'tan yiyebiliriz. Dikkat bu ata. Yani çok at geniş yazmak isteyenler üç numarayı da buraya ilave edebilirler. dokuzuncu koşuya geçtik şimdi. dokuzuncu koşuya geldik. Tabela ayağındayız. İkinci altının tabela ayağı. Maiden dişilere ait üç yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Burada. Evet, altı numaralı Demirözü Muhammed Mir Bilgin'le. Şöyle söyleyeyim, eğer bu safkanın A G F'si yüzde yirminin üzerine çıkarsa alternatif olarak bankada, bankoda düşünebilirsiniz. Rakip yedi numaralı Ergen Nevzat Avcı ve iki numaralı Can Mavim Tolga Yıldız. Evet, bunun haricinde dediğim gibi gol yiyeceğimiz yerler e, Gold Sinan var. sekiz numara burada yazmadık onu. Mor Çiçek var. Daha henüz buna belli değil. Ne oldu belli değil. Yani daha bir kere koşmuş hayatında. Evet. Ve burada üç numaralı Can Yerim de enter, enteresan altıncı sistem. Hiçbir şey yapamayan bir at. Yani dikkat arkadaşlar, ilginç bir ayak bu. onuncu ve son koşudayız. Satış bir, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin beş yüz metreye çıkacaklar. Burada ikinci altının son bankosu var. iki numaralı Gubaz, Mehmet Akyavuz'la banko. Arkadaşlar buldu bu uygun grubu affetmez. dokuz numaralı pardon on beş numaralı kulvardan çıkıyor. Önemli değil. Ee, o Mehmet Akyavuz onu bir şekilde e, ayarlayacaktır. Yoksa burada çok fazla at var. Bu grubun at, olmayan atlar var. Karışık bir durum var burada. Evet. Arkadaşlar İstanbul'da var bugün. İstanbul'la ilgili de sekiz koşul programı tek bir altılı ganyan var. İstanbul'da da bankomuz ve altını çizdiğimiz atlar var. Onları da premium seviyelik alarak izleyebiliyorsunuz. Evet, herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Cumanızı kutluyoruz. İyi tatiller diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.